Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün beş Temmuz iki bin yirmi beş ve dünya yine sular durulmuyor. Hayatı bir üst perdeden anlamak isteyenler için bu video tam size göre. Teknoloji artık aritmetik değil, geometrik olarak artıyor. yirmi birinci yüzyıl yapay zeka, blockchain ve kuantum teknolojileriyle hızla hayatımıza giriyor. Geçmişte aramızdaki bağ, geçmişten daha hızlı bir şekilde mesafe kat ediyor. Ancak ulus devletler kendi iç siyasal sorunlarında tam anlamıyla kilitlenmiş durumda. Demokrasiler sorgulanır hale geldi. İngiltere'de bir profesör ülkede iç savaş çıkacağını söylüyor. Almanya'da hükümet askeri durumunu güçlendirmek için asker alımı yapıyor ancak bu zaten yetersiz işçi açığını daha da artırıyor, fabrikalar rahatsız. Ve ilginç bir şekilde havalar ısınmasına rağmen orman yangınları aşırı derecede artıyor. Sizce biraz fazla değil mi? Dünya haritasına baktığımızda neredeyse yangın çıkmayan bölge yok. Bence bu durum küreselcilerin elindeki uzay teknolojisiyle ilgili olabilir. Ve herkesin kafasında bu konu kalmalı, eleştirel bir gözle bakmakta fayda var. Bugün Orta Doğu'da, Azerbaycan'ın Fuzuli şehrinde Türk Devletler Teşkilatı ve İran ile bir toplantı gerçekleştiği söyleniyor ve anlaşmalar yapıldı. Anlaşılan o ki Orta Doğu artık Batı veya Doğu arasında bir biblo olmayacak. Kendisi bir blok olacak ve buna Körfez ülkeleri de eklenecek gibi duruyor. Ancak mevcut kaynaklar Fuzuli'de beş Temmuz iki bin yirmi beşte böyle bir toplantıyı doğrulamıyor. Bunun yerine Mayıs iki bin yirmi beşte Budapeşte'de Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir zirvesi düzenlendi ve Doğu ile Batı'nın buluşma noktası temasıyla işbirliği konuları ele alındı. Bu Batı'nın ve Doğu'nun birbirini tüketme çabası sırasında Orta Doğu'nun sessizce güçlendiğini gösteriyor. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki barış görüşmeleri devam ediyor. Mart iki bin yirmi beşte bir barış anlaşması metni üzerinde uzlaşılmış ancak henüz imzalanmamıştır. Anlaşma günü yaklaştıkça gerginlikler artıyor. Ermenistan'da Haziran iki bin yirmi beşte Başpiskopos Bagrat Galstanyan liderliğinde on dört kişiyle gerçekleştirilen bir darbe girişimi Ermenistan güvenlik güçleri tarafından engellendi. Azerbaycan'da ise Rusya ile sorunlar artmaya başladı. Her iki ülkede karşı tarafın vatandaşlarına yönelik operasyonlar düzenliyor. Rusya, tarihi İpek Yolu'nda yer alan Zengezur koridorunda Ermenistan'a destek vererek bölgede nüfuz kazanmaya çalışıyor. Ancak Türk Devletler Teşkilatı'nın sağlam duruşu ve Azerbaycan'ın kararlılığı bu girişimi zorlaştırıyor. Rusya, Ukrayna'ya yönelik büyük çaplı saldırılar düzenlemeye devam ediyor. Mayıs ve Haziran iki bin yirmi beşte Rusya'nın üç yüz altmış yedi ila dört yüz doksan dokuz füze ve drone ile büyük saldırılar gerçekleştirdiği biliniyor. Avrupa bu çatışmayı silahlanmayı artırmak için bir fırsat olarak görüyor ve önümüzdeki beş yıl içinde ülkeler İkinci Dünya Savaşı dönemine benzer bir silahlanma yarışına girebilir. Rusya zayıflamış durumuna rağmen Avrupa dışındaki Slav halklarını birleştirme çabasında, ancak şu an için bu hamleyi yapacak güçte değil. Avrupa'nın zayıflamaya başlaması durumunda Rusya'nın bu fırsatı değerlendirmesi muhtemel.
Gazze'de A B D Başkanı Donald Trump'ın yedi Temmuz iki bin yirmi beşte bir barış anlaşması yapma olasılığı yüksek görünüyor. Trump, İsrail'in altmış günlük bir ateşkes için koşulları kabul ettiğini belirtti ve Hamas bu öneriyi olumlu bir şekilde değerlendirdiğini açıkladı. Bu, Trump'ın dikkatini Çin'e çevirmesi için bir fırsat olabilir. Avrupa Birliği'nde Danimarka'nın Avrupa Dönem Başkanı olarak Macaristan'ın oy kullanma hakkını dondurma önerisi ciddi bir tartışma konusu. Temmuz iki bin yirmi beşte Danimarka, Macaristan'ın temel A B değerlerini ihlal ettiği gerekçesiyle bu öneriyi gündeme getirdi. Eğer bu gerçekleşirse A B içinde bölünme ve zayıflama riski artabilir. Bu da birliğin temellerini sarsabilir. Teknolojik ve ekonomik dinamikler. Hindistan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı için yaklaşık yetmiş sekiz milyar dolarlık savunma bütçesi ayırdı. Bu bütçe zırhlı araçlar, elektronik harp cihazları ve karadan havaya füzeler gibi kalemleri içeriyor. Hindistan'ın diaspora üzerinden yüz otuz dört milyar dolar topladığı iddiası doğrulanamadı. Ancak bu tür bir fon toplama girişimi Hindistan'ın ekonomik stratejisinin bir parçası olabilir.
Etiyopya'daki Büyük Rönesans Barajı Ekim iki bin yirmi dörtte tamamlandı ve iki bin yirmi beşin ikinci yarısında resmi olarak açılacak. Ancak Sudan ve Mısır barajın Nil Nehri'ndeki su akışını azaltacağından endişeli.
Etiyopya, barajın ortak kalkınmaya katkı sağlayacağını savunuyor. Ancak bu konu gelecekte ciddi bir bölgesel sorun haline gelebilir. A B D-Çin ticaret gerilimleri, tarifeler ve nadir toprak elementleri üzerine yoğunlaşmış durumda. Mayıs iki bin yirmi beşte iki ülke doksan gün boyunca tarifeleri düşürme konusunda anlaştı ancak temel sorunlar çözülmedi. Çin iç pazara yönelmeye çalışıyor ancak ekonomik zorluklar ve halkın harcama alışkanlıkları nedeniyle bu strateji beklenen başarıyı sağlayamayabilir. Uzun vadede Batı'nın ek vergiler ve dolaylı satışlara yönelik yaptırımları Çin'i ekonomik olarak köşeye sıkıştırabilir. Yapay zekanın riskleri. Yapay zeka şu anda kontrolsüz bir şekilde büyüyor ve özellikle duygusal manipülasyon potansiyeliyle ciddi bir tehdit oluşturuyor. Araştırmalar yapay zekanın bireylerin duygularını analiz ederek kararlarını etkileyebileceğini gösteriyor. Sosyal medya insanları yalnızlaştırırken yapay zeka şimdi bireyler arasında duygusal bağlar kurmayı hedefliyor. Örneğin kişiselleştirilmiş yapay zeka sistemleri kullanıcıların istediği özelliklere sahip robot partnerler sunabilir. Bu da insan neslinin devamı ve sosyal yapılar için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Ne yazık ki devletler bu konuda yeterli bilgiye veya düzenleyici kapasiteye sahip değil. Bu sistemler bilinçli olarak hızlı bir şekilde piyasaya sürülerek ulus devletlerin denetim yapma şansını ortadan kaldırıyor.
Türk Devletleri Teşkilatı toplantısı. Fuzuli'de beş Temmuz iki bin yirmi beşte toplantı doğrulanamadı. Mayıs iki bin yirmi beşte Budapeşte'de zirve düzenlendi. Kaynak Türk Devletleri Teşkilatı. Azerbaycan-Ermenistan görüşmeleri Mart iki bin yirmi beşte anlaşma metni hazırlandı ancak henüz imzalanmadı. Kaynak Reuters. Ermenistan darbe girişimi Haziran iki bin yirmi beşte Başpiskopos Bagrat Galstanyan liderliğinde darbe girişimi engellendi. Kaynak Al Cezire.
Rusya-Ukrayna çatışması, büyük çaplı füze ve drone saldırıları devam ediyor. beş yüz yetmiş yedi füze ve on bir drone iddiası doğrulanamadı. Gazze barış görüşmeleri. Trump, yedi Temmuz iki bin yirmi beşte olası bir ateşkes için Hamas'ın yanıtını bekliyor. A B Macaristan gerilimi. Danimarka, Macaristan'ın oy hakkını dondurmayı önerdi. Etiyopya GERD, Ekim iki bin yirmi dörtte tamamlandı, iki bin yirmi beşte açılacak. Kaynak Wikipedia. A B D-Çin ticaret gerilimleri, tarifeler düşürüldü ancak sorunlar devam ediyor. Yapay zeka riskleri, duygusal manipülasyon potansiyeli ciddi bir tehdit. Arkadaşlar, bu videoda dünyadaki güncel olayları ve teknolojik gelişmeleri ele aldık. Özellikle yapay zekanın kontrolsüz büyümesi insanlık için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Savaşlar, ekonomik krizler ve doğal afetler insanlık tarafından bir şekilde aşılabilir. Ancak yapay zekanın sosyal ve duygusal etkileri geri dönülmez sonuçlar doğurabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka insanlık için bir tehlike mi, yoksa bu sadece bir endişe mi? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın, birlikte tartışalım. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.